Merhaba arkadaşlar, 3 Aylık Oyun'da hoş geldiniz. Ben Berkin. Bugün sizlerle Left 4 Dead 2'ye başlıyoruz. Abimin sesleri falan gelebilir, takmayın. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi Fener mod arkadaşlar bu. Mod kurulumunu da öğreteceğim.
Açtın mı lan?
Açtım Fener'i. Hadi hadi. Arkadaşlar kanaldaki ilk adam gibi seri bu arkadaşlar.
Evet. Onun oyunu kasmadığı için o çekiyor, yoksa ben çekerim.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar Bartu da benim gibi produr. Değil mi Bartucum?
Bakarım.
Bartucum.
Allah'ım niye sıkıyorsun bana?
Bartucum.
Ben kılıç kullanıyorum.
Arkadaşlar bu bölümü yani bu tohumdan sonraki bölümü bitirince biz bu videoyu bitireceğiz değil mi?
Olmuş bana. Ya burada benim oyun kasıyor. Flashlight Allah. Dur müzik açacağım dur. Bekle müzik açacağım.
Best müzik.
Dur.
Best müzik.
Ya ben açacaktım.
Ben açacaktım. Ben açacaktım. Ben açacaktım, ben açtım.
Ya bu zırhlı zombiler de ölmüyor ya. Ben ben.
Amık low'ları.
Şerefsiz.
Oğlum ping mi yükseldi la?
Ben evet de
Lan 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 lan.
o bir olunmayacak bir şey.
Evet arkadaşlar. Lan gel çabuk ha. Oğlum zombileri.
Allah. Yemin
Arkadaşlar küfürleri dıtlamış gibi yapıyorum.
diyor.
Çünkü arkadaşlar Fatih mesaj yazıyor.
Skype'tan yazıyorlar. Fatih. Ben bakayım mı ki?
Fatih kanka sen bak oku. Kanka küfür yasak derse dıt filan de. Ettik zaten küfürü. Bastık küfürü yani. Nerede kanka bir baksana. Kedi.
Tamam.
Ne dedi?
Öf ya ya. Anlatacağım ben şimdi.
Söyle sen.
Ya anlatamam. Video
Öl.
belki de söyle.
Zombi uçtu lo.
Sen ya ana Left 4 Dead çöktü.
Tamam ben gelirim. Kanka sen gel. Arkadaşlar Captain Sparklez. Fatih, Fatih, Fatih failleme, failleme, failleme.
Dedim ben yaparken fail.
Lan niye konuşuyorsun?
Oha oğlum zombi uçtu la.
Zombi ne konuş?
Abi var ya kanaldaki tek adam gibi seri bu olacak ha. Değil mi kanka Bartu?
Kanka.
Ha.
Render yaparken oyun neden çöktü ben anladım.
Ha.
Render'da oğlum eyvah.
Beyler epic fail yapacak şeyler konuşmayalım. Yapmıyorsunuz da uyarayım ben sizi. Sonra 10 dakika falan boşa gider, bir de videoyu çekilmiyormuş video. Ben sinirden ölürüm.
Kanka şu anda çekiyorsun değil mi?
Oğlum 6 tane kurşun sıktım, ölmedi la bu zombi.
Arkadaşlar la biraz sus. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Yepyeni bir seriye başlıyoruz.
Arkadaşlar 1000 abonede tişört mağazası falan açacağız.
Ne?
Benim netim GG galiba.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yerde önümde karı var arkadaşlar.
Oğlum niye söylüyor? Ayıptır günahtır ya.
Evet.
Arkadaşlar söyleyin, ikinci bölümde bu fener modunu istemiyorsanız, yani bu kemer modunu, fener modunu istemiyorsanız, yani rahatsız ediyorsa, aileniz falan görüyorsa kapat dersiniz, ben bakarım.
Yazık lan. Yazık. Aa Zoe'yim ben ya.
Bir şey söyleyeceğim. Siz kiminle konuşuyorsunuz?
Sen hayatındaki her gün Zoe'sin biliyor musun?
Ya harbiden ben hep Zoe oluyorum nedense.
Kanka al şunu. Al şunu al.
Aa canlandırıcı varmış.
Dın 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 dın. Arkadaşlar bir de vlog da gelebilir, vlog.
Kanka benim ben çekmem.
500 abonede ilk vlogumuzu getirebilirim. İlk adam gibi seriler filan bende.
Hayır bende.
Bende.
Agario çektim ben.
Ya oğlum. Ya niye söylüyorsun? Niye söylüyorsun?
Spoiler ver. Ben spoiler benim.
Spoilerman. Arkadaşlar bizim spoilermanimiz de bu. Herkesin bir spoilerman'i varsa bizim de var. Hay
So.
abi küfür ettirtmeyin insanı ya. Ah, duydun mu sesi? Ah dedi.
Stop it. Yürü git lan. Stop it.
Ah dedi, duydun mu?
Stop. Allah yemin ediyorum korktum lan. Yukarıda zombi varmış. Oğlum bak karlı alan kasıyor. Karlı alan çok pis kasıyor. Ya senin gibi zombinin ha. Zombi senin zombiliğinizi bilin ha. Adam hasta etmeyin.
Zombi senin zombiliğinizi bile. Adamlar zaten zombi bir bok bilmiyor. Ya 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 ya. Çarpıldım. Çarpılma keyif.
Bunun flashlight yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Aha zombi lava.
Francis beni kurtardı.
Oğlum ölmüyor bu zombi.
Oğlum elmas setler zor ölüyor.
Ya ölmüyor bu pek.
Herhalde onlar tanka benzer adamlar bunlar resmen. Oğlum tankta, ay tank diyorum.
Ya şu flashlight'ı kapat.
Karada FPS düşüyor la. Ay karda, karın orada.
Evet karda çok pis FPS düşüyor.
Arkadaşlar 30 arkadaşlar fan GTA 5 falan gelebilir Kurban Bayramı'nda. Neden mi Kurban Bayramı?
Ben bayramında gayrabaş oynamak günah.
Çünkü ha oynarım, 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 oynarım.
Ulan lan villager çok küçük.
Oğlum 180 TL'ye GTA 5 alacak.
Hı.
GTA 5 alacak insanlar var ya.
Sen online'larsın ha.
Ha ben alırım.
Ben alma. Ah bacağım kırıldı.
Oğlum ben alırım lan GTA 5. GTA 5 oynayacağım, boru değil.
Bir dakika, bunu giyebiliyorsun.
Arkadaşlar bu bölümü de burada bitiriyoruz.
Ne lan, dur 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 bekle, ne bitiriyoruz? Dur. Kısa oldu.
Lan bitiriyoruz lan, bitiriyoruz işte. Öl amına, öl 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 öl, geber geber.
Bir bölüm daha.
Gebermeni istiyorum senin.
Ya da hemen ardından çekeriz ya.
Ne?
Öyle mi yapalım? Hemen ardından mı?
Aynen aynen. Arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Ben bitirişte böyle.